Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ilk başta söylemek istediğim bir şey var. Onu kaçırmayalım. Bruhland hesabım açıldı. Sonunda açıldı. Yani nasıl açıldığını soranlar için de sadece gittim, mail attım, dedim ki ben böyle böyle bir şey yapmadım. Kanalımı onlar da sağ olsunlar açtılar. Bir tane görsel ürettim yapay zekadan. Yani bir kadın ürettim. 3-4 tane falan fotoğrafını aldım. Ondan sonra da Facebook hesabına gittim ve Facebook'tan profil açtım. Ve sonrasında başımıza gelenler facia. Evet arkadaşlar, öncelikle yaptığım şey şu. Leonardo'ya geldim. Buradan tıkladım, Leonardo AI olarak tıkladım. Ve sonrasında buradan direkt geldikten sonra başlayın dedikten sonra da yine şu şey çıktı. Kapat. Heh. Leonardo'nun şöyle bir katkısı var. Ücretsiz, tamamen ücretsiz bir program. Bize kaç tane fotoğraf üretmemiz için yardımcı olacak. Günlük 150 tane krediniz oluyor. İsterseniz tabii ücretli de satın alabilirsiniz ama kimse genelde tercih etmez. Her neyse işte 150 kredide bize ne kadar fotoğraf sağlıyor? Mesela şuradan direkt tıkladıktan sonra böyle bir yere bize atıyor. Buradan prompt yazdığımız zaman bize görseller üretiyor arkadaşlar. İşte ben birkaç tane görsel ürettim şu an size işte nasıl yapmanız gerektiğini. Aslında böyle bir şey yapmanıza da gerek yok da işte ben görsel nasıl üretebilirsiniz diye söylüyorum size. Diğer türlü Facebook hesabı falan açıp böyle dayı falan trollemeye kalkmayın arkadaşlar. Ben sadece şu an video için nasıl bir şey olacağını denemek için yaptım. Yapmayın yani, böyle şeyler gerek yok. Buraya işte yazdım mesela ben genç bir tane kadın diyelim arkadaşlar şöyle direkten. A young woman nasıl yazılıyor? Orange a woman, a young woman orange hair and blue eyes and <laughs> and böyle yazacağız arkadaşlar. İsterseniz tabii ChatGPT'den direkt belli bir modelleme gösterip mesela nasıl diyeyim gerçek hayattan bir kadının fotoğrafını alıp oradan işte bunu bana açıkla deyip sonrasında oradan prompt alıp direkt buraya yazdırırsanız çok daha net böyle kaliteli ürünlere ulaşmanız mümkündür. Şimdi ben buradan direkt kafama göre yazıyorum mesela blue eyes and white skin. Öyle diyelim. Neyse işte mesela yazdım böyle, dedim ki işte böyle böyle böyle. Bize tam olarak da güzel fotoğraflar verdi bence. Şunlar falan filan gerçekçi gibi duruyor. Bir de bir sürü fotoğraf vermiş. Hayret, böyle şeyler yapmaz genelde. Her türlü fotoğraftan vermiş. Mesela şu gerçekçi duruyor. Benim yaptığım modelle çok benziyor. Böyle şeyler işte yapabilirsiniz. Mesela şu falan çok gerçekçi. Oğlum bunlar ne böyle? Her neyse buradan sonrasında Facebook'a geliyoruz arkadaşlar. Şuradan ilk başta profile geçeceğim. Şu an görüyorsunuz toplamda 94 tane arkadaşım var Facebook'ta.
Böyle bir şeyler daha yaptım. Ben hayatın kendisiyim sevgilerimle. Tam klasik kadın profili yani. Her neyse işte birkaç tane de şöyle fotoğraflara falan ekledim. Diğer fotoğrafları muhtemelen sansürlerim. Diğer insanlarınkileri. Şimdi 94 tane arkadaşım oldu. Sadece 3 gün içerisinde oldu ve 3 gün içerisinde hiçbir uğraş vermedim. Şöyle söyleyeyim. Bakın sürekli istekler gelmeye devam ediyor. Sürekli. Hatta bakın şöyle bir şey göstereyim sizlere. Evde kaldıramadığım eşyalar var. Yardım lazım. Fiyatı konuşuruz diye bir şey yazdım. Direkt profili oluşturur oluşturmaz 7 Mart'ta oluşturdum. Ve yazdım. Şöyle İzmir Kelepir grubu diye bir yer vardı. Buraya geldim ve direkt yazdım. Hatta yüksek katkıda bulunan diye bir şeyler, bir üye şeyi bile kazanmışım. Nasıl olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. 45 beğeni aldı. Bu arada bu direkt akşamında yani. Sabah yazdım. Saat işte 4.30'da. Akşam 12'de baktığımda böyle bir sürü yorum oluşmuştu. İşte abaza kesim nasıl oluyor da bilmiyorum. Bir şekilde anlamıyor. Ya da anlasa da artık şey yapmıyor, umursamıyorlar herhalde. 953 puanım var. Nereden var bilmiyorum hiç. Şöyle bir tane daha yine İzmir Kelepir grubuna paylaşmıştım. Bakın şuraya yazdım işte bir tane Google'dan bir tane görsel buldum. Fake bir görsel. Tamir işlerinden anlayan varsa yorum yazabilir mi? İzmir Bornova'da oturuyorum. Bulaşık makinem bozuldu. Yardımcı olun lütfen. Merhaba, paylaşımın çok iyiydi. Selam, iyi akşamlar diliyorum. Yardımcı olurum. Ücretsiz. <laughs> Ücretsiz bir de. Galiba enfekte kullanıyorsun ya da kameranın özelliği. <laughs> Enfekte. Aa, herkes aktif oldu bir anda. Ne oluyor ya? Durun bir ya. İyi akşamlar. Evde kaldıramadığım eşyalar var demişsiniz. Eğer yalan değilse, dalga geçilmiyor ise, yeriniz <laughs> nerede ise yardımcı olurum. Nakliyat aracım da var. Ya abi beni sal ya. Ya sal beni. Allah Allah, arıyorlar bir de ya. Yok böyle bir şey ya. Şarjım bitiyor zaten. Ben onu halledeyim derken anasını satayım adam beni arıyor ya. <laughs> Nerede yaşıyorsun? Aramış direkt. Niye arıyorsun? Niye? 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 Amına koyayım niye? Bodrum'dan nereye gidilecekti? Çok kişiyle konuştuğun için unuttum. Oo. <laughs> Bir arıyor. Çıldıracağım. Arama beni. Arama beni.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Şu an müsait <laughs> değilim. Arama amına koyayım. <laughs> Amına koyayım. Bu görüldü atmış ya. Adam üzüldü herhalde. Arayı arama bir daha beni amına koyayım yazdım. Ben demek ki bir kız olduğun zaman bu kadar kişi sana yazabiliyor ve hiç kimseyi istememene rağmen böyle şeyler oluyorsa. Oğlum burayı bu adamla konuşmayacağım. Bunu engelleyeceğim. Çünkü kendi harbiden bilgilerini veriyor yani. Vermemesi lazım. Böyle şeyler olmaz. Ben ama sabah şey yaptım. Şu an dolu değilim. Ben de Milas gelmelisin.
Ne? Ben ama sabah şey yaptım. Şu an dolu değilim. Ben de Milas gelmelisin. Da hiçbir şey anlamadım. Çok Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ejder.
Engelliyoruz. Engelliyoruz hemen. Engelliyoruz dayımızı.
Hemen engellendin koçum.
Evi Max. Hadi gidip baksana. Yalnızım. Bunu sen istedin. Neyse yeter bu kadar. Videonun şeyinden çıkıyor olay. Yani anlayacağınız üzere şöyle bakarsak 92 tane toplam arkadaşım oldu ve 3 gün içerisinde hiçbir şey yapmadan bu kadar kişi yazdı ve takip etti beni. Yani böyle bir durumda biraz da sorgulanması <laughs> gerekecek aslında. Neyse. Kendinize çok iyi yapmayın, yazma artık yeter ya. Kendinize çok iyi bakın. Böyle bir deneyim yaşamak istedim. Çok da iyi olmadı ama kendinize iyi bakın.